Herkese merhaba. Üçüncü bölümde tekrar Abdurrahman Dilipak hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk efendim.
Sağ olun. Hocamla LGBT gerçeğini konuşacağız. Şu an dünyada öyle bir reklam, öyle bir pazarlaması yapılıyor ki YouTube'da bile hatta bu videomuz engellenebilir. Sizler alın paylaşın ama biz bu gerçeği dillendirmeye devam edeceğiz. Netflix'te dizilerde her iki filmde, her iki diziden birinde bu pompalanıyor. Dünyada sanki herkes böyleymiş gibi bunu yapmaya çalışıyorlar. Bunun altındaki amaç ne? Neden bu kadar çok bunu ön plana çıkarıyor? Neden bu kadar çok LGBT dernekleri yurt dışından destek görüyor? Özellikle ülkemizde. Ben bir araştırma yapmıştım. Türkiye'de alınan destek Avrupa'da alınan desteğin 100 katından daha fazla miktar olarak parasal anlamda. Hocam bunun altındaki neden ne? Niye bu kadar çok isteniyor bu LGBT? Çünkü bir azınlık bir grup var ama sanki dünyayı onlar yönetiyormuş gibi. Yani bir Yahudi sistemi gibi. Bu neden bu şekilde?
Şimdi bir defa burada insanı hedef alıyor. İnsanı önce aileden çıkartmanız gerekiyor. Ailenin dışına çıkartmanız gerekiyor. Bu CEDAW aynı zamanda İstanbul Sözleşmesi ve aynı zamanda Lanzarote üçlü bir kombinazonla karşı karşıyayız. Bu yapı insan tanımını değiştiriyor. Transhumanizme geçiyoruz. İnsan birey olarak tanımlanıyor. Kişi kişilikleri var. Şahıs şahsiyeti var. Fert ferdiyet bir ifade ediyor. Sonunda bir ait olduğu bir toplumun içindeki onu temsil eden bir kişiden söz ediyorsunuz. Ama birey dediğiniz din, ahlak, gelenek ve cinsiyetten bağımsız. Biyolojik cinsiyet yerine toplumsal cinsiyeti ortaya koyuyor. Toplumsal cinsiyette yani artık kadın erkek yok. Biz o tanıma göre biyolojik cinsiyetin son örnekleriyiz. Burada siz cinsel kimliğinizi, ki bizim nüfus cüzdanlarımız ve pasaportlarımızda gender yazıyor. Yani toplumsal cinsiyet kimliği diyor. Onu, yani siz oraya erkek yazıyor sizin kimliğinizde, benim kimliğimde, ama bu benim biyolojik kimliğimde kendimi hissettiğim kimlik gibi. Şu anda utanç verici bir durumla karşı karşıyayız aslında kendi nüfus cüzdanımızda. Burada siz bu cinsel kimliğinizi yönelim, cinsel yönelim, cinsel deneyim ve cinsel tercihinizle belirliyorsunuz. İşte bunu yapabilmeniz için işte artık kadın erkek olmaktan çıkıp intersex bir sürü tercihler yapabiliyorsunuz. Sizi bu din, ahlak ve gelenek, tarih, ideoloji, bütün bunlardan soyutlamak için önce aileden çıkartması gerekiyordu.
Sonra da sizi kendi başınıza yalnız olarak yakalaması gerekiyor. Bu bağlardan sizi kopartması gerekiyor. Bakın eskiden işte sağ sol çatışmaları vardı ya da işte Alevi, Sünni, Kürt, Türk çatışmaları vardı. Şimdi aile içinde kadın erkek çatışmasını, kadın erkek çatışması dediğim nene, dededir, anne babadır, kız kardeş, erkek kardeştir, amca, halı, dayı, teyze. Bütün bunların hepsini çatışma tarafı olarak ilan ediyor. Artık Amerika, Türkiye ya da Kürt, Türk, Alevi, Sünni, Zenci, beyaz değil. Ana hücreye, yani insanlığın ana hücresi olan aileyi hedef alıyor. Biden yönetimi bu toplumsal cinsiyet tercihine dayalı düzenleme yapmayan, yani LGBT'ye pozitif ayrımcılık uygulamayan ülkelere karşı ambargo tehdidinde bulunuyor. Çünkü artık insana gerek yok. İnsan üretiminin durdurulması gerekiyor. İnsan enflasyonunun, evet, buna öjenik hareket diyoruz, yeni Malthusçu hareket diyoruz.
Ama küresel bir proje. Evet.
LGBT'yi bu çerçevede düşünmek gerekiyor ve bunun şu anda yasal çerçevede korumasını İstanbul Sözleşmesi yapıyor. Orada da toplumsal cinsiyet kimliği tanımı içinde bu bir yerlere oturtuluyor ve bireyin kendi tercihi olarak bu kimlik tanınıyor.
Evet hocam. Hocam son olarak bu konuda şu soruyu da sormak istiyorum. Netflix gibi ve daha pek çok televizyon dizisinde, filminde özellikle bunlar ön plana çıkartılıyor. Ve işte çocukların aldığı markalarda vesaire gökkuşağı renkleri bunlar özellikle ön plana çıkartılıyor. Ya bu kadar güçlü bir lobi mi yoksa bilinçsizce aman işte orada bir güzellik olsun, aman bir farklılık olsun gibi, yani tırnak içerisinde.
Evet. Hayır, hayır.
Bilinçli bir lobi değil mi? Bu büyük bir lobi.
Bu Covid'i de içine alan yeni insan tanımını gündeme getiren, yani bu cinsel özgürlük meselesi değil, insan nüfusunu önce kontrol altına almak, aynı zamanda insanı yeniden tanımlamak iddiasıyla ortaya çıkartılan ve insanı bu süreçte tamamlandıktan sonra bir cyborg gündeme gelecek.
Daha da ötesi düşünerek anladım.
Bir humanoidler, transhümanizme geçtikten sonra mesela bir ayı gibi güçlü bir ya da balık gibi uzun süre su altında, fok balığı gibi uzun süre su altında kalan, düşünün bir insana şu anda kalp nakli yapılıyor. O zaman bir ayının dayanıklılığını kimyasal olarak yükleyebilir, organ olarak da alıp size yükleyebilir. Yani sizi montajlayacak biyolojik. Biyolojik olarak yeterli olmadığınız noktada bacağınız bunu taşımıyorsa robotik bir bacağı da sizin üstünüze giydirebilir. Yani yeni insan farklı bir şekilde tanımlanıyor. Bu biyolojik insan.
O zaman burada kritik nokta ruh değil mi hocam?
Tabii burada ruh, insan 7 kişilikten oluşur. Ruh, can, nefs ve akıl. Yönettiğimiz sadece akıldır. 3 tane de arızi kimliğimiz var. Hepimizin içinde melekler var. Hepimizin içinde şeytanlar var. Hepimizin etrafında cinler var. Dolayısıyla bu yeni gelen yapı hem cine açık kapı bırakıyor. Orada ruh olmayacaktır çünkü ruh onu mukaddes kılan şeydir. Bu insan değil. Yarı hayvan, yarı makine, yarı insan. Buna ne diyorlar? Yeni nesneler arası iletişim.
İletişim.
Yani insan, makine ve hayvan birlikte düşünecek ve hareket edecek. Onun için de yediğimiz hayvansal gıdaların yasaklanması. Çünkü hayvanlarla artık stüdyoda konuşabiliyorsunuz. Çip taktıktan sonra her zaman konuşabileceksiniz.
Evet.
Onun için böyle konuştuğunuz hayvanlar, hani insanda düşünen hayvan diyorlardı ya, sizin beyninizde düşünen bir hayvan var karşınızda. Hayvanın artık tüketilmesi yerine bu balıkları da yasaklayacaklar yakın gelecekte ama şimdi büyük baştan başladılar ve hem üniversite hem bakanlık, bürokrasi, medyada bu tuzağa balıklama dalıyorlar. Allah'ın canımızı hayır eylesin.
Amin hocam. Çok çok teşekkür ederim hocam. Vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Vaktinizi.
Sağ olun.
Abdurrahman hocamın sosyal medya hesaplarını aşağı bırakacağım. Aşağıdan abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkıyor. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.
Allah hayırlar versin.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.